Günaydın. Bir önceki bölümde karakterimiz Cole ve Bekowsky organize bir suç örgütünün izini sürmüş ve büyük bir araba hırsız çetesini başarılı bir şekilde çökertmeyi başarmıştı. Yağmurlu bir Los Angeles akşamı polis departmanının hemen karşısındaki bir tepede birisi bir arabanın gaz pedalını sonuna kadar itiyor ve uçurumdan aşağı yolluyor. Ertesi sabah karakterimiz Cole ve Bekowsky merkeze geldiğinde bu olayın detaylarını öğreniyor. Amir Gordon'ın dediğine göre uçuruma sürüklenen aracın içinde iki tane kadın varmış ve alkollülermiş. Ama kadınlardan birinin iddiasına göre kendisine uyuşturucu verilmiş. Uçuruma sürüklenip de öldürülmeye çalışmış. Araç uçurumdan aşağı uçsa da bir reklam panosuna çarparak durduğu için can kaybı olmamış. Yeterli bilgiyi edinen ikili olay yerine doğru yola koyuluyor. Devriye polisleri her zamanki gibi bizden önce gelmiş ve kanıt olabilecek şeyleri ortaya çıkarmış. Olay yerine ulaştığımızda karakterimiz aracın içinde bulunan kanıtın tanıdık geldiğini söylediğinde Bekowsky onun bir film yıldızı olduğunu ve adının June Ballard olduğunu söylüyor. Hatta kendilerine uyuşturucu verildiğini söyleyen kadın bu. Ayrıca dediğine göre uyuşturucuyu da film yapımcısı vermiş. Arabayı June Ballard kullanıyormuş ve yan koltukta başka bir kız daha varmış. Onun adı ise Jessica Hamilton. Kendisi 15 yaşında Hollywood'da parlamak isteyen bir genç. Jessica'nın durumu biraz daha kötü olduğu için onu hastaneye götürmüşler. Devriye polisi bu bilgilerin ardından June Ballard'a dikkat edin diyor. Sonuçta kendisi bir oyuncu ve rol kesmeyi iyi biliyor. Ayrıca adli tıp uzmanımız da aşağıda. Yanına gittiğimizde bize bagajın üstündekileri kontrol etmemizi söylüyor. Bagajın üstündekilere baktığımızda parçalanmış bir kadın iç çamaşırı ve bir çanta var. Bu eşyalar genç kıza Jessica Hamilton'a ait. İç çamaşırını çantaya sıkıştırılmış bir şekilde bulmuşlar. Adli tıp uzmanı laboratuvara dönünce sperm izi var mı yok mu diye kontrol edecekmiş. Çantaya baktığımızda bir mektup buluyoruz. Jessica'nın annesinden. Ona geri gelmesini yazmış. Anlaşılan Jessica ailesinin rızası olmadan buralara gelmiş. Aracın içine baktığımızda çarpmanın etkisiyle başını torpidoya çarpmış. Karakterimizin dediğine göre bu çarpmadan daha fazla hasar alabilirmiş. Ancak çeşitli maddelerin etkisinde olduğu için gevşemeye meyilli olduğundan doku hasarı azalmış. Adli tıp uzmanına sürücü sarhoş muymuş diye sorduğumuzda bize bir biblo kafası gösteriyor. Bibloyu incelemesi için Cole'a verdiğinde adamın yaptığına bakın.
See what you think. <laughs> Alas, poor Yorick, I knew him, Horatio. Is it real?
Adli tıp uzmanının dediğine göre bu bir sahne malzemesiymiş. En önemli detay ise bu biblo gaz pedalına sıkıştırılmış ve basılı kalmasını sağlamış. Bunu kim yaptıysa kadınların ölmesini istemiş. Olay yerinde incelenecek bir şey kalmadığından June Ballard'ın yanına gidiyor ve sorular sormaya başlıyoruz. Neler yaşandığını sorduğumuzda kadının verdiği cevaptan hala madde etkisinde olduğunu anlayabilirsiniz. Size bir takım maddeler verildiğini iddia etmişsiniz. Bunu size kim yaptı diye sorduğumuzda tam olarak Hatırlayamıyorum diyor. Polisten bilgi saklamanın ciddi bir hata olduğunu söyleyen Cole, kadından gerçeği söylemesini istiyor. Bunun üzerine June Ballard maddenin etkisiyle biraz saçmalasa da sen bu konuyla fazla ilgilenme. Kocan ve Mark Bishop bu durumu düzeltecektir diyor. Yan koltukta oturan kızı sorduğumuzda filmlerde rol kapmaya çalışan zavallı bir kız olduğundan bahsediyor. Gaz pedalına sabitlenmiş bibloyu sorduğumuzda bize hatırladığı son şeyin direksiyona geçmesi olduğunu söylüyor. Bunu duyan Cole o biblonun bir sahne malzemesi olduğunu söyleyerek nereden geldiğini biliyorsundur diyor. Bunun üzerine kadın sinirli ve egolu bir şekilde ben sanatçıyım, böyle sahne malzemeleriyle falan uğraşmam cevabını veriyor. Ardından bu tür şeyleri gidin Mark Bishop'a sorun diyor. Ardından karakterimiz sizce Mark Bishop bu işin içinde mi diye sorduğunda kadın onun bir film yapımcısı olduğunu ve olaya müdahil ise gerisini bana ve kocama bırak diyor. Anlaşılan June Ballard'a göre kendisini öldürmek isteyen kişi Mark Bishop'muş. Bunu duyan Cole ikisinin arasında cinayete teşebbüse kadar gidecek bir sorun varsa bilmek istiyorum diyor. Kadının söylediklerine göre Mark Bishop, June Ballard'dan bir filmde oynamasını teklif etmiş ancak sonradan bu teklifi geri çekmiş. Kadın da yaptıkları anlaşmadan dolayı haklı olarak adama baskı yapmış ve sonrasında bu olaylar yaşanmış. Soracak sorusu kalmayan Cole, Bayan June Ballard'a ekip arkadaşlarım sizi merkezimizde bulunan hastaneye götürsün diyor. Fakat kadın bunu kabul etmiyor ve gazetelere konuştuktan sonra kendi evime giderim diyor. Cole ise maddenin etkisi hala sürüyor, bir sıkıntı çıkmasın, siz hastaneye gidin diye yineliyor. Burada işimiz bittiğine göre sırada ikinci kurban Jessica Hamilton var. Merkez Kabul Hastanesi'ne ulaşan ikili Jessica'nın odasına girdiği sırada sesli bir tartışma duyuyor ve geri dönüyorlar. Son anda Bayan June Ballard'ın zorla içeri alındığını görüyoruz. Jessica'nın odasını biraz araştırdığımızda bir kağıtta Jessica'ya taciz edildiğini kanıtlayan belgeler buluyoruz. Kendini tanıttıktan sonra Cole kazayla ilgili bir şey soracağını söylüyor ve ilk soruyla başlıyoruz. Kazayla ilgili ne hatırlıyorsun? Her şeyin çok bulanık olduğunu, uyandığında burada olduğunu ve ardından dün hiçbir şey olmadığını söylüyor. Karakterimiz bana bilgi vermiyorsun dediğinde Jessica doktorunu istediğini ve daha fazla soruya cevap vermeyeceğini söylüyor. Ailene neler olduğunu anlatmamız gerekiyor. Yani ailenle iletişim kurmamız lazım dediğimizde Jessica onları dert etmeyin diyor. Söylediğine göre zaten kendisini onlar göndermiş. Ayrıca June Ballard Jessica'nın halasıymış. Jessica'nın yalan söylediğini anlıyor ve annesinden gelen mektubu hatırlattıktan sonra evden kaçtığını söylüyoruz. Ardından Jessica anlatmaya başlıyor. June ile garip yerlere gitmiş. Ayrıca hatırlaması da zormuş. Birisi ona sinirlerini gevşetmek için bir içki vermiş. Ardından kızımız kendini güçsüz hissetmiş. Ardından Mark Bishop hakkında neler biliyorsun diye sorduğumuzda onun bir yönetmen olduğunu ve kendisinin de bir deneme yaptığını söylüyor. Üzülerek tacize uğradığını biliyorum diyen karakterimiz bunun nerede yaşandığını soruyor. Kız buna her ne kadar cevap vermek istemese de karakterimiz birisi seni öldürmeye çalıştı diyerek olayın ciddiyetini anlamasını sağlıyor ve bir yetişkin olarak davranmasını istiyor. Ardından Kız anlatmaya başlıyor. Ondan bir cübbe giymesini istemişler. Ardından bir taşa uzanmasını. Etrafta da kameralar varmış. Ona bu ortamlardan uzak durmasını ve eve dönmesini söylediğimizde kız buna olumsuz yanıt veriyor ve konuşma sonlanıyor. Odadan çıktığımız anda karşımıza June Ballard ve onun avukatı çıkıyor. Görünüşe göre acelesi var. Bunu gören Bekowski hadi onları takip edelim diyor. Her zamanki gibi sıkıcı bir takibin ardından kadın bir restoranda duruyor. Telefonda konuşmaya başladığında biz de içeri giriyor ve bir masaya oturuyoruz. Gizlice konuşmasını dinlediğimiz sırada konuşmalarından anlıyoruz ki birisinin ölmesini istiyor ve ardından Mark Bishop'un kaldığı adresi öğreniyoruz. Ettiği küfürlerden anlaşılacağı üzere öldürmek istediği adam bu. Aynı şekilde düşünen karakterimiz arabasına atlıyor ve Bekowski ile beraber adamın bulunduğu adrese doğru ilerliyoruz. Yoldayken Cole eğer Mark Bishop işlerin ters gittiğini fark ettiyse oradan uzaklaşmıştır dediğinde Bekowski eğer işlerin ters gideceğini anlasaydı o kadını öldürmeye hiç çalışmazdı diyor. Bu konuşmadan anlıyoruz ki iki kadını öldürmeye çalışan kişi Mark Bishop. Hızla adrese ulaşan ikili resepsiyondaki adamın da bir saldırı düzenlendiğini söylemesiyle Mark Bishop'un odasına çıkıyoruz. Odaya girdiğimizde iki adamın odayı dağıttığını ve bir kadına zarar verdiğini görüyoruz. İki adamı da yumruklayarak hallettikten ve kadını sakinleştirdikten sonra etrafı araştırmaya başlıyoruz. Yatak odasını incelediğimizde yerde bir çek var. Miktarı ise 20.000 dolar. Diğer bir odada ise film setine ait bir fotoğraf. Başka bir fotoğrafta ise Mark Bishop ile Marlon Hopgood adında bir adamın resmi dikkatimizi çekiyor. Kadının söylediğine göre bura Marlon'un dükkanıymış. Balkondan dışarı baktığımızda ise az önce fotoğrafta gördüğümüz film seti karşımızda. Sırada kadınla konuşmak var. Karakterimiz buraya saldıran adamların June Ballard'ın eşi Guy McAfee'nin adamları olduğunu söylüyor. Ardından kadına McAfee'yi tanıyor musun diye soruyor. Adını bilmiyorum dediğinde karakterimiz June Ballard'ın Guy McAfee ile evli olduğunu söyledikten sonra peki bunu duydun mu diye soruyor. Anlaşılan kadın June'dan haz etmiyor. Ardından Cole, June Ballard'ın yaşanan kazaya Mark Bishop'un sebebiyet verdiğini söylediğini açıklayarak kadından bildiklerini anlatmasını istiyor. Kadın kocasının bir film yapımcısı olduğunu ve bunun da filmle alakalı olduğunu söylüyor. Ayrıca adam eşini işlerine karıştırmazmış. Bunun üzerine karakterimiz June Ballard yeni filmde oynamak için anlaşma yaptıklarını söyledi dediğinde kadın Mark Bishop'un ona defalarca hayır dediğini ve kadının kendilerini çokça tehdit ettiğini söylüyor. Ayrıca birkaç sene önce June Ballard'la birlikte aynı filmde rol oynamış. Kocasını nerede bulabileceğimizi sorduğumuzda kadın bize sette olabileceğini söylüyor. Ardından 20.000 dolarlık ödemeyi soruyoruz. Ayrıca bu ödeme Lorna Hopgood adına ve bu kadın Marlon Hopgood'un eşi. Kadın emin misin falan dediği anda karakterimiz kadının yalan söylediğini anlıyor ve bu paranın ne için ödendiğini biliyorsun diyor. Üstüne kanıt olarak bulduğumuz çeki de ortaya koyan karakterimiz kocasına şantaj yapıldığını söylüyor. Bunun üzerine kadın Lorna'nın bir çek tahsil yerinde çalıştığını söyleyerek nakit paranın nereden geldiğini Hopgood'a sorun diyor. Ardından karakterimiz kadına kocanız dün genç bir kızla çekimde miydi diye soruyor ve kadın şüpheli bir şekilde bilmiyorum diyor. Kadının şüphesini fark eden Cole, Jessica dün nerede olduğuna dair birkaç ipucu verdi. Bize açık olun dediğinde kadın kocasının pisliklerini anlatmaya başlıyor. Söylediğine göre bu pis sapık genç kızlarla ilgileniyormuş. Bunu duyan karakterimiz de siz bundan rahatsız olmuyor musunuz diyor. Meğerse kadın da adamla tanıştığında 16 yaşındaymış. Adamın yaptıklarını görünce o anki aklıyla çok iyi bir yapımcı olduğunu falan düşünmüş. Sonrasında düşük kaliteli filmler çeken biri olduğunu anlaması biraz uzun sürmüş. Daha fazla soracak sorusu kalmayan Cole kadına kocasının başının dertte olduğunu ve eğer yardımcı olsaydınız onun için işlerin daha kolay olacağını söylüyor ve konuşmayı sonlandırıyor. Ardından odadaki telefonu kullanarak sahne malzemeleri satan yerin adresini öğreniyor ve oraya doğru yola çıkıyoruz. Mekana ulaştığımızda bizi Marlon Hopgood karşılıyor. Adamı zorla ikna ettikten sonra bizi arka tarafa götürmesini istiyoruz. Arka tarafa ulaştığımızda Bekowski adama göz kulak olurken biz de etrafı inceleyeceğiz. Sahnenin arkasındaki dolaba baktığımızda kloral hidrat maddesinin olduğu bir şişe buluyoruz. Jessica ve June'un etkisi altında olduğu madde yüksek ihtimalle bu. Ardından duvardaki aynaya baktığımızda bunun bir tek yönlü ayna olduğunu anlamak zor değil. Yani bu sapık duvarın arkasındaki odadan insanları dikizliyor. Sahne odasından çıkıp duvarın arkasındaki gizli odayı bulduğumuzda birkaç film şeridi dikkatimizi çekiyor. Mark Bishop'a ait bir film. Diğer film kutusunun üzerinde ise Mark Bishop ve Jessica'nın adı yazıyor. Ancak içinde film yok. Bu gizli odadan çıkıp dışarıyı araştırdığımızda olay yerinde bulduğumuz biblonun aynısından bulunca olaylar biraz daha netleşiyor ve buradaki masanın üzerinde bir gazete var. Doktor Fontaine ve öğrencisi Courtney Sheldon'ın hikayesinde bakalım neler yaşanacak. Sahne Sheldon'ın lüks bir restorana girmesiyle başlıyor. Masada oturan adamın adı Mikey. Konuştuklarından anladığım kadarıyla bu adam bir uyuşturucu satıcısı ve bizim Sheldon da satıcı olmak istiyor. Hatta bizim Sheldon bu adamın bir adamına satış yapmış. Adam da bundan rahatsız olmuş. Konuşmanın sonunda Mikey Sheldon'a seni bu işe dahil edelim dedikten sonra 50 dolar teklif etmesiyle Sheldon masadan kalkıyor ve arkasına bile bakmadan oradan ayrılıyor. Ardından Mikey birine telefon açıp Sheldon'ın ölmesini istiyorum diyor ve film setine geri dönüyoruz. Sırada Marlon Hopgood'u sorgulamak var. İlk sorumuz basit. Mark Bishop'la iş yaptın mı? Adam genelde stüdyolarla iş yaparmış. Bishop bir stüdyoda çalışıyorsa illaki çalışmışızdır diyor. Onu en son ne zaman gördüğünü sorduğumuzda yeni filmiyle uğraştığını ve uzun zamandır onu görmediğini söylüyor. Ardından karakterimiz McAfee'nin adamlarının Bishop'u aradığını söyleyip onu önce biz bulmalıyız, nereye gittiğine dair bir fikrin var mı diye sorduğunda adam eğer gerçekten o kadını öldürmeye çalıştıysa şehri terk etmiştir umarım diye cevap veriyor. Daha önce gördüğümüz film setini kastederek oraya sahne eşyaları gönderiyor musun diye sorduğumuzda adam Bishop'un orayı kullandığını söylüyor. Ardından oranın tehlikeli olduğunu ancak saklanmak için güzel bir yer olduğunu ekliyor. Soracak sorusu kalmayan Cole şimdilik bu kadar dedikten sonra seni içeri alıyoruz derken Arkadan Roy Earle adında ahlak masasından bir polis çıkıyor ve bu adamın muhbiri olduğunu söylüyor. Ufak bir tartışmanın ardından adamı bırakmak zorunda kalıyoruz. Karakterimiz bu duruma sinirlendiğinde Bekowsky onu sakinleştiriyor ve dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktığımızda mafya görünümlü adamlar bize sesleniyor. Görünüşe göre Bekowsky bu adamları tanıyor. Ardından Cole, Bayan Bishop'un dairesine saldıranlar siz misiniz diye sorduğunda adam hayır biz değildik, biz öyle şeyler yapmayız diyor. Ardından adam Mark Bishop'un June Ballard'ı öldürmeye çalıştığını, haliyle kadının eşinin de çok sinirlendiğini söylüyor ve diğer adam arabadan çıkarak şunları söylüyor.
We figure he might be planning a little accident for Hopgood, too. Those two guys have got some unfinished business. You let us know if you find Bishop. Guy McAfee can be a very generous man.
I'm only going to warn you once, gentlemen, to stay out of this. This is a police matter. We will be bringing Mark Bishop into custody.
<laughs> At least he's polite. Kinda dumb, but polite.
But I'm a lot less polite, you smug son of a bitch. So let me put it in ruder terms that even a pair of blockheads like you might understand. The only reason that you don't have bars on your windows already is because you're small fry. And we don't waste our time on small fry. You stay away from Bishop, and you stay away from me. Is that clear enough for you, asshole? Now run along back to your boss so we can pat you on the head and tell you what good boys you are. I don't think they like
Böylece saldırıya uğrayan ikili aksiyon dolu bir şekilde adamlardan kaçıyor ve bir noktada onlardan kurtuluyor. Olayın ardından Bekowsky bu adamlar gündüz vakti polise bile ateş açıyorlarsa Guy McAfee iş başındadır. Bishop'un peşine çoktan düşmüştür dediğinde film setine doğru yola çıkıyoruz. Sete ulaştığımızda adamımız burada. Bizi görür görmez kaçmaya başlamasıyla peşine düşmemiz bir oluyor. Film setinin üst taraflarına doğru taşan kovalama Mark Bishop'un köşeye sıkışmasıyla son buluyor. June Ballard ve Jessica Hamilton'ı öldürmeye teşebbüsten tutukladığımız sırada adam teslim oluyor ve eğer siz beni bulduysanız McAfee'nin adamları da bulmuştur. Buradan kaçmamız lazım diyor. Adam bunları söylediği sırada McAfee'nin adamları da film setine geliyor ve Bishop bir çıkış yolu bildiğini söylediğinde onunla beraber ilerlemeye başlıyoruz. Uncharted oyunlarını aratmayacak bir aksiyon sahnesinin ardından destek ekiplerinin de yardımıyla McAfee'nin adamlarını ortadan kaldırıyoruz. Ortalık sakinleşince Amir Gordon olay yerine geliyor ve başarılarımızı kutladıktan sonra Mark Bishop'un en az 15 yıl ceza alacağını açıklıyor. Ardından karakterimize dönüp kendinden fazlasıyla söz ettirdin dedikten sonra terfi aldığını açıklıyor. Seninle çalışmak güzeldi dedikten sonra Bekowsky ve Gordon ile el sıkışıyoruz. Tam ayrılacağımız sırada daha önce muhbirini gözaltına alacağımız sırada bize engel olan Roy Early geliyor. McAfee'nin özel ordusunu dağıtan bu iki adama içki ısmarlamak istiyorum dediğinde adamın arabasına atlıyor ve bir mekana gidiyoruz. Roy bize mekanı överken içeri giriyoruz. Anlaşılacağı üzere Roy buralarda tanınan birisi. Hatta kapıdaki görevliye Elsa adında bir kadının bugün sahneye çıkıp çıkmayacağını soruyor. Ardından bize dönüp bizim masayı hazırlarken seni Elsa ile tanıştırayım diyor. Kapıdaki görevli kadının biraz sıkıntıda olduğunu söylediğinde Roy'un dediklerine bakın.
Pretty beat up about
Get your hands off me. Don't ever tell me what to do or what not to do, Alphonse. You got a nice club here. Don't spoil it.
If you will follow me, detectives. Just through the door.
Ardından sahne değişiyor ve Roy'un bahsettiği Elsa isimli kadını görüyoruz. O benim tek gerçek dostumdu. Her şeyi beraber atlatmıştık. Benim için ne kadar önemli olduğunun farkında mısın diye ağlarken arka tarafta tanıdık bir yüz görüyoruz. Doktor Fontaine ve tartışma devam ediyor. Bu sırada Roy ve Cole içeri girdiğinde şunlar yaşanıyor.
Here's someone I'd like you to meet. Cole Phelps, war hero and crime fighter extraordinaire.
And why would I want to meet another fascist from the LAPD?
Sorry about this, Cole. What an evening I'm having. First a Negro puts his hands on me, and then this. Who do you think you're talking to, you German junkie whore? Don't you ever forget your place with me again. Do you hear me? Evening, Doc. How's business?
Sanguine. Louis, help me here. I'm gonna have to give her something before her performance.
Blow it off, Cole. These artsy-fartsy types always get a little flighty. Meet Dr. Harlan Fontaine, doctor to the stars. Mr. Fix-It to the mental wreckage of Hollywood.
Ve böylece 6. bölümün sonuna geliyoruz. Manevi destek olmak için abone olup beğeni atabilirsiniz. Hayata mola vermeyi unutmayın. Görüşmek üzere.